Bütün Ankaralıları buraya bekliyoruz.
on altıncı Uluslararası Ölüdeniz Hava Oyunları Festivali dünyanın önde gelen akrobatlarının katılımıyla Muğla'nın Fethiye ilçesinde yapıldı. Artık geleneksel hale gelen oyunlara otuz ülkeden üç yüze yakın hava akrobatı katıldı. Arkadaşlarımız Hasan Erel ve Volkan Balamir bu festivali bizler için izledi.
Serbest düşüşler, çift burgular, sürekli saltolar. Denize teğet, nefes kesen inişler.
We are waiting the right side of to be pushed down really up.
Profesyonel yamaç paraşütü pilotları havada kuş gibi özgür olmanın tadını böyle çıkarıyor.
Nice turns towards
Bu yıl on altıncısı yapılan Babadağ Uluslararası Hava Oyunları'nın bir özelliği de dünyanın pek çok yerinden akrobat uçucunun buraya gelip yeni oyunlarını, yeni farklı atlayış türlerini burada denemesi.
Açılış töreni Babadağ'ın bin yedi yüz metre yüksekliğindeki uçuş pistinde yapıldı.
Etkinlik içerisinde ve yılın her ayında Türk Hava Kurumu olarak burada olmayı, daha çok olmayı arzu ediyoruz ve e, bundan sonra da ders, desteklerimiz bu tip faaliyete Fethiye'ye artarak e, devam edecek diyorum.
We are waiting for landing of them. Are you ready, guys? This is incredible. Landing. Perfect. Perfect. Robocop.
Festivale katılan paraşütçüler uçuş hazırlıklarını tamamladıktan sonra törenin yapıldığı bin yedi yüz pistinden uçuş yaptı. Paraşütçülerin gökyüzünde oluşturduğu görsel şov törene katılanlar tarafından ilgiyle izlendi.
the side again. Pretty well, nice done. Bring the next acrobatic show in a Raise your hand. Thank you for your show.
Bir bölümü zaten çoktandır Fethiye'ye gelen ve burayı bilen insanlar. Ee, onların buraya bir gönül bağı var zaten.
Thomas Leinert had his heli stick perfect or a misty flip. Give them a big save. We watch up into the sky. There on to the two pilots and also the German team comes in.
Festivale dünyanın en iyi yirmi beş akrobasi pilotu da katıldı.
Again, and goes directly into the next infinity applause.
Dünyanın en iyi akropilotlar arasında gösterilen İspanyol Felix Rodriguez de Babadağ'da uçuş yaptı.
Felix Rodriguez diving down here. Spanish friend Felix Rodriguez takes the speed again and goes directly into the next infinity tumbling. He loves the chief.
I am flying twenty-six years.
yirmi altı yıldır uçuyorum. Profesyonel akropilotum. Babadağ gibi çok yüksek bir dağdan doğrudan denize inebilmek uçuşları bizim için çok güvenli bir hale getiriyor. O yüzden de tüm yeni numaralarımı önce burada deniyorum. Çünkü burası güvenlik açısından çok uygun. Denize teğet geçiyorsunuz ama düşseniz de bir şey olmaz.
Give him an applause. Felix Rodriguez diving down here, takes a lot of speed, massive speed, but at this time it's not enough.
seventy-three years old, old man, old fat elephant, huh?
yetmiş üç yaşındayım, yaşlı ve şişmanım ama uçmayı çok seviyorum.
Uh, I'm flying since nineteen sixty-two, machines.
Almanya'dan geliyorum. bin dokuz yüz altmış ikiden beri uçuyorum.
But on, on Babadag since nineteen eighty-eight, I'm flying here.
Harika Babadağ bin dokuz yüz seksen sekizden bu yana geliyorum. Burası yamaç paraşütü için dünyanın en muhteşem yeri.
Transition on the right, lead it exactly into the side, heli to side after all. Weight into the side. Can he touch the water? Does he get it? Almost fifteen centimeters.
on altıncı Ölüdeniz Hava Oyunları'nda Türk Hava Kurumu da motorlu ve motorsuz delta kanatlar ve paramotorla gösteri yaparak ilgiyi artırdı.
Como ir viajando por meio dia, com as minhas nuvens.
Babadağ'dan uçan paraşütçüler zaman zaman gökyüzünde görsel şov yaparak Belceğiz plajında güneşlenen turistlere unutamayacakları dakikalar yaşattı.
Sandy Meshu and Thomas Leyreiter. So now it's clear.
Uluslararası Ölüdeniz Hava Oyunları Festivali'nde Babadağ'daki hava muhalefeti nedeniyle aksamalar da yaşandı. Hava Oyunları Festivali kapsamında Türkiye'de ilk kez yelken kanattan serbest düşüş denemesi yapıldı.
Good. We are watching the free fall of Cengiz Koçak.
Benim adım Cengiz Koçak, ben base jumper'ım. Hatta T R T dört K'da belgeselim yayınlanacak bir ay sonra falan. Ee, şimdi Türkiye'nin ilk yelken kanat atlayışını yaptık. Ee, Tugi arkadaşım pilot Tuğrul Yılmaz. Onunla beraber uçtuk bin yedi yüz take-off'tan. Ee, deniz üstüne geldiğimizde yaklaşık bin iki yüz metreydi. Atlayışı ben yaptım. Çok güzeldi, çok eğlendim. Yaklaşık yirmi beş saniye serbest düştüm. Sonra paraşütümü açtım, indim. Her şey çok güzel. Türkiye'de ilkti, evet, ilkti. Ölüdeniz'de yapıldı, Air Games'te yapıldı ve ilkti.
Free fall.
Perfect move, perfect position.
Dünyada daha önce e, yapılmıştı ama Türkiye'de ilk kez yelken kanattan bir paraşütçü, yani base jump dediğimiz e, bir olayı gerçekleştirdik. Yelken kanattan bir paraşütçü aşağı doğru düştü. Ben de ilk defa yaşadım bunu. Çok güzeldi. <laughs> Ekstrem bir şeydi bizim için. Yükseklik çıktığımız yer bin yedi yüz metreydi. E, atlayışı gerçekleştirdiğimiz irtifada yaklaşık bin dört yüz metre civarlarındaydı. Dediğim gibi Türkiye'de bir ilk olması, bunun Ölüdeniz on altıncı Air Games çerçevesinde olması bizim için daha da eğlenceliydi.
For Cengiz Koçak. And perfect landing number eighteen for Cengiz Koçak.
Pilotlar uçuşlarını havanın elverişli olduğu anlarda yaptılar.
Onlar e, dünyanın her yerine genel olarak para olarak, ücretli olarak bu gösterileri yapıyorlar. Ama Babadağ'ın kendine has özelliği, dünyanın yamaç, e, yamaç paraşütü merkezlerinden biri olması nedeniyle buraya geliyorlar ücretsiz. Hem gösterilerini yapıyorlar hem de yeni hareketlerini burada deniyorlar. E, onları Ölüdeniz'de ağırlamaktan dolayı biz de çok mutluyuz.
Now we have
They have to perform their maneuvers. So be excited.
There's a heavy performance.
Burada Ölüdeniz'de bir hareketlilik yaratarak, güzel bir hareketlilik yaratarak biz bu turizm sezonunu sonunu canlı bitirmeye çalışıyoruz. Burada bazen zaman zaman da e, insanlar soruyor neden e, bu zamana bıraktınız? Bunun amacı budur. Yani havanın kötü olma ihtimalini biz de göz önünde bulunduruyoruz. Ama mümkün olduğu kadar burada bir şenlik havasına sokuyoruz Ölüdeniz'i ki burada Temmuz'da Ağustos'taki e, canlılığı yakalamasak bile yine de belirli bir canlılık yakalayabilelim. Evet. Olabildiği kadar buna buna çalışıyoruz.
Joshua Lawrence is about to perform a acroflight
Arkadaşlar, Thomas ve Sandy için hazırız.
and performing a show.
We are watching Turkish flag. And our Turkish flag. İbrahim Dinçer. Türk bayrağımız dalgalandı.
Ve bu renkli görüntülerle sekiz bültenine veda ediyoruz değerli izleyenler. Saat dokuzda tekrar görüşeceğiz.